Evet, e, şimdi sonun cevabını da vermiş olduk. Ha bu arada şu kayıt olduğu için belirteyim belki de sonunda. De. E, efendim biz burada birkaç arkadaş köyümüzde sohbetlere devam ediyoruz. Belki bazen güneşi buluyor, bazen haftada birkaç defa buluyor falan. İşte burada gün işimiz en son bilimsel gelişmeleri, tıbbi gelişmeleri, dünya üstündeki bütün teknik, teknolojik gelişmeleri takip etmek. Ve bunların Kur'an bilgileriyle, Resulullah'ın açıkladıklarıyla nasıl bütünleştiğini, o gün mecaz ve işaret yolu anlatılanların, bugün keşfedilen hangi gerçeklere işaret amacıyla anlatıldığını, bildirildiğini tespit edip ömrümüzü böylece tamamlamak. Kimseye hocalık, şehirlik, ve efendim mürşitlik, mehdilik yapmak gibi bir derdimiz yok. Şükür Allah'a. Kimsenin bir şeyine de ihtiyacımız yok. Bugüne kadar hayatımızda hiç kimseden bir kuruş para toplamadık. Yardım toplamadık. Vakıf kurmadık, cemiyet kurmadık. İnsanlarla her türlü ilişkiden uzak durduk. gene çok rahat söyleyebilirim. Hayatımda, bütün hayatımda bağımsız yaşadım. Hiçbir cemiyet, tarikat, efendime söyleyeyim, kuruluş, organizasyon, vakıf, şu bu. Hiçbir yere bağlı değilim, bağım yok. Öylesine bağdan nefret ederim ki, bütün ayakkabılarım makosendir. Ayakkabımda bile bağ yoktur. Bağdan nefret ederim. Özgür yaşadım, özgür düşündüm, ve özgür konuşamıyorum her şeyi her yerde. Çünkü toplum henüz bunu kaldıracak, benim anlattıklarımı kaldırabilecek düzeyde değil. Ben anlatıyorum, varlıkta madde diye bir şey yoktur. Varlığın aslı, orijini, Allah'ın ilim ve kudret sıfatının açığa çıkmasıdır. Biz buna bugün enerji adını takmışız. Veyahut da, efendime söyleyeyim, Data adını takmıştık, bilgi adını takmıştık ama varlıkta sadece var olan ahadü samet Allah'tır diyoruz. Kur'an bütünüyle kıyamete kadar geçerli, hak, hakikat, gerçeği anlatmıştır. Fakat bunları mecaz ve işaret yoluyla anlatmıştır o günün şartları dolayısıyla biz bunların neyi işaret ettiğini bugün bilimi sonuna kadar değerlendirerek, teknolojiyi sonuna kadar değerlendirerek anlayıp açıklığa kavuşturalım diyoruz. Bize çıkıyorlar, sen dini decelere ediyorsun, dini bilip de anlatıyorsun diyorlar. Dolayısıyla biz kepengi kapayacağız. Kapayacağız ama nasıl kapayacağız? İnşallah e, üç ayların başı Recep'in biri de namaz ehli beyte göre nasıl eda edilir? Onu anlatıp kepengi indireceğiz. Herkese şeyhi, mürşidi, müridi, efendim, mehdisi, Gauss'ın her nesi varsa imamı mübarek olsun, bereketli olsun, güzel güzel değerlendirsinler. Biz de kendi dünyamızda konumuza devam edelim. Bilgisini de verip şunu da hatırlatayım. Şu gördüğünüz kitaplar. Birincisi Kur'an-ı Kerim çözümü. Şöyle bir 750 küsur sayfalık bir kitap. İkincisi dua ve zikir. Üçüncüsü yaşamın gerçeği. Ve dördüncüsü Kur'an-ı Kerim çözümünün ön kısımdaki Kur'an'ı anlamak için ön önemli bilgiler noktasında Yapacak. Bunların tamamını Ahmet Hulusi Ork sitesine girip oradan talep dolduran herkese ücretsiz olarak, kargo ücretini kendisi ödemek üzere hediye olarak, ücretsiz olarak gönderiyor arkadaşlar. Ben bu Kuran çözümünü yazdım ve iki sene hazırladım, iki sene bekledim. Ta ki bunu parasız olarak bastırıp insanlara dağıtacak biri çıkana kadar. Kur'an ilmi, kanaatime göre dünya ve ticaret meta kazancı için kullanılmaz. Kullananlar da, Kur'an'ın sırtından para kazananlar da bunun vebalini yüklenir ve bunun pahasını ödeyemez. Vebalini ödeyemez, benim kanaatim göre. Dolayısıyla bizim kimseden bu hizmeti yaptığımız için beklentimiz yok. Hatta ve hatta, teşekkür bile beklemiyoruz. Sadece Allah'a kulluğumuzun, Resulullah'a imanımızın gereği, Ehl-i Beyt'in yaşam ve davranışlarını esas almış biri olarak, insanlara karşılıksız olarak dağıtıyoruz. Girin internet sitemize, bütün kitaplar orada mevcut, bütün yayınlarımız orada mevcut. Hangi tarihlerde neleri söylediğimizi, neleri anlattığımızı orada görebilirsiniz. Ve bütün bunlar bütün insanlara karşılıksız olarak veriliyor. Dedikten sonra gelelim kaldığımız konuya. Şimdi bu noktaya açıklık getirelim. Beynin nasıl bir otomasyon içinde çalıştığını anlattım daha önce. Beyin dediğimiz yapı gerçekten Allah isimleriyle açığa çıkan özelliklerin bir bileşkesidir, bir bileşimdir. En mükemmel şekilde insanı halk karşılığı beyindir. Beynin muhteşemliğini hiçbir insanoğlu şu anda kavrayamaz. Hele hele yeryüzüne gelmiş en muhteşem beyin olan Rasulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın değerini, kadrini ise hiçbir insan anlayamaz. O beyinden açığa çıkan evrensel gerçekler. O beyinden açığa çıkan sünnetullah bilgisi. O beynin bize yansıttığı Kur'an. Şimdi Kur'an'ın en önemli ve insana en yararlı konularından bir tanesi dua. Dua için diyor ki eduni <laughs> istediğim. Dua edin icabet edin. Bu kadar. Bu kadar ne? Yani dua ediyorsanız ettiğiniz duaya mutlaka icabet olacaktır. Ama burada zaman kaydı yok. Mekan kaydı yok. Mahal kaydı yok. Dolayısıyla edilen her duaya mutlaka icabet olacaktır. Peki şimdi <laughs> iyi ama Ahmet dedin ki sen beyin şöyle bir yap. Anadan doğmadan gelen bütün veriler genetikten gelen veriler beyne girmiş. Dışarıdan gelen veriler de girmiş. Ve bu verilerin, bilgilerin tamamı her yeni gelen bilgiyi otomatik olarak işliyor ve sonucunu açığa çıkartıyor. Peki böyle dediğine göre o zaman böyle bir otomasyon sistem işliyorsa, Allah böyle bir sistem oluşturmuşsa bizim her şeyi geldiği gibi, olduğu gibi yapmaktan başka şansımız yok. O zaman biz niye dua edelim, niye namazı namaza yönelelim veya diğer ibadetler niçin? İşte işin önemli olan ana püf noktası burada. Şimdi beyne veriler giriyor ve beyin kendisindeki bilgilere göre onları değerlendiriyor dedik. Eğer bu beyne gelen veriler, dışarıdan gelen, hava, ahirette, ölüm ötesinde hiçbir yararı olmayacak bilgiler yanı sıra, buraya Resulullah'tan ve Kur'an'dan gelen bilgiler de girerse, yani size bir şekilde falancadan, filancadan, fişmekancadan veya kitaptan veya bir yayından bir şekilde senin aslın ve hakikatin şudur, sende şu özellikler var, Allah seni yeryüzünde kendine halife olarak meydana getirmiş. Sen bu halifelik özelliğini yaşayabilmek, ortaya çıkarabilmek için şu şekilde dua et. Şu şekilde Allah'a yönel denmişse ve sen de bu olayı anlayabilmişsen, kavrayabilmişsen veya anlamasan da iman etmişsen sen bir şekilde dua ettiğin zaman Şimdi bakın anlayabilmişsen dedim. Yani bu bilgi buraya girdiği zaman buradaki önceki bilgilerle birleşip bunun sonucunda burada bu söylenenin manası açığa çıkmış fark bunun farkındalığı oluşmuşsa bu anlayış ve bu farkındalık otomatik olarak sizde dua isteğini meydana getirecektir. Yani Bel'in ismiyle işaret edilen Rabbinizin varlığındaki o esma özellikleri sizde o gelen bilginin istikametinde dua etme, Allah'a yönelme, namaza yönelme, böylece de hakikatına yönelme, miracı gerçekleştirme gibi istekleri oluşturacaktır. İşte bu isteklerin oluşması ...feedback olayıyla tekrar geri dönecek ve tekrar beyinde yerini alacak ve bu defa o yeni gelen... ...bilgiler ve isteklerin oluşturduğu bir biçimde de sizi daha ileriye taşıyacaktır. Dolayısıyla buradan çıkan her dua, beyinden açığa çıkan her dua... ...feedback yoluyla beyine geri dönecek ve dolayısıyla da beyinde icabetini görecektir. Yani Rabbiniz sizin duanıza icabet edecektir. Bunun olmaması gibi bir şey kesinlikle söz konusu değildir. Dolayısıyla sizin duanız hayatınızdaki en büyük ve en önemli silahınızdır. Allah istemedikçe siz isteyemezsiniz. Hükmü, işte buraya giren bu bilgi sonucu sizden Allah dua etme isteğini, bu Rabbinizin izni ve rızasıyla açığa çıkacağını ve O'nun oluşturacağını anlatıyor. Allah istemedikçe siz isteyemezsiniz, Allah istedikçe de istersiniz ve Allah'ın isteği de yerine gelir. Dolayısıyla bu mekanizma bu şekilde dönüyor yani, yaptığınız dualar mutlaka karşılığında icabet görecektir. Fakat duada ne önemli? Duada en önemli olan şey sizin düşündüklerinizi açık net bir şekilde dillendirmeniz önemli. Falanca duayı bin kere okuyalım, falanca duayı yüz kere okuyalım. Tamam bunların beyinde bir işleri var. Olayın bu tarafı ayrı. Bunu anlatmak istemiyorum. Burası ayrı bir konu. Dua ve zikir kitabında bunu çok açık ve net izah ettim. Ee, dağıtıyoruz. İnternetten girip okuyun. Şimdi ee, sizde dua açığa çıkarken çok önemli bir incelik var. O önemli incelik de şurası. Özellikle dua konusunda ben şunu tavsiye ediyorum. Ne diyorum? Gecenin bir vaktinde, bir yalnız mekanda, kendi kendinize olduğunuz bir mekanda. Bir abdest alın, iki rekat namaz kılın ve secdeye kapanın. Secdede kalın. Veya namaz kılmayın, abdest alın, secdeye kapanın, dua et. Dua ederken şuna dikkat edin. Dua için kapandığınızda önce istiğfar edin ve ilminize göre davranışlarınızdaki yanlışları itiraf edin secdede. Efendim ben falancaya e, mahcup olmamak için bugün yalan söyledim. Veya filancayı kırmamak için iki yüzlülük yaptım. Veya falancanın hakkını gasp ettim. Bütün yaptıklarınız varlığınızdaki Allah tarafından, Rabbiniz tarafından biliniyor kayda ediliyor, kayda geçiyor bunların hepsi. Dolayısıyla siz bu yaptıklarınızı itiraf edin. Secdede. Ondan sonra da Ya Rabbi beni bu itirafını yaptığım ve yapamadığım bütün eksik, noksan ve kusurlardan beni arındır. farkında olmadan ilah edindiğim, tanrı edindiğim şeylerden beni kurtar. Bu anlayışı benden kaldır. Şık anlayışını benden kaldır. Bir taklit ehli olarak yaşamaktan beni kurtar. Bana hakikati görmeyi, hakikatin gereği üzere yaşamayı, İman üzere olmayı ve imanımın gereği olan amelleri bana kolaylaştır. diye dua et. Bu itirafın arkasından gelen bu dua sonucunda inanın buna bir 15 gün devam edin. Aralıklı olarak mutlaka kendinizde farkı göreceksiniz. Şimdi 1985 senesinde İnsan ve sırlarını yazdığında demiştim ki zikir öyle bir olaydır ki ister inan ister inanma sen o Allah isimlerini zikrettiğin zaman ateist bile olsa senin beyninde hükmünü icra eder ve sen de değişiklik meydana gelir. Ve bu daha sonra 89'da Scientific Amerika'da yayınlandı biliyorsunuz. Bu konu. Beynin kelime tekrarıyla beyinde nasıl bir açılım olduğu konusu detayına girmeyeceğim. Şimdi dua konusunda da benzeri bir olay var. Olay şu. Siz dua ederken Allah'ım ben şöyle bir iki yüzlük yaptım veya şöyle bir riya yaptım veya şöyle bir yalan söyledim gibi bir şeyi konuşurken, söylerken bu Beyninizden çıkan bu bilgi, feedbackle tekrar beyne geliyor ve beyin de bu davranışı harekete getiren ortaya çıkartan alanları bloke ediyor önüne geçiyor. Beyinde böyle bir çalışma sistemi var. Eski bir takım kişilerin telkin yolu falan dediği de gene buna dayanıyor. Yani. Beyne daha önceden girmiş olan bilgilerden kaynaklanan davranış biçimlerini daha sonraki edinilen bilgiye göre sizden açığa çıkan davranışlar veya dualar veya o feedback'i oluşturacak konuşmalar gidiyor onları değiştiriyor. Dosyaların üstündeki bu geçerli bilgisini siliyor, bu geçersiz bilgisini koyuyor, yerine bu bilgileri koyuyor. Ve sizdeki bu davranışları geri çekiyor, örtüyor. İşte Cenab-ı Hakk'ın beyindeki şunatullah sistemi bu. Onun üçündür ki dua bir insan için hayatındaki en önemli olay. Ve dua anında dediğim gibi yalnızsın, baş başasın, kimse yok. Kendi kendinesin, Rabbine yöneliyorsun. Rabbinin varlığı sende. Ve fiyat üstüküm, tüksürün diyor. Nefsinizde, varlığınızda, bilincinizde mevcut. Hala bunu basir değil göremiyorsunuz, musunuz? Basiretinizle bunu fark edemiyor musunuz? Şimdi dolayısıyla siz orada Rabbinize yöneldiğiniz zaman arada hiçbir engel yok. Orada nasıl Rabbinizle baş başaysanız ahirette de ölümü tattıktan sonra da aynı şekilde baş başasınız. Ve esasında dünyada da baş başasınız. Siz her biriniz direkt bu dini, bu sistemi, bu Kur'an'ı bize bildiren Rasulullah'la ve Allah'la muhabbet Arada başkasına ihtiyacınız yok. Dinde fetva diye bir şey yok. Fetva mazeret değildir ve fetva sizi ahirette kurtarmaz. Çünkü fetva diye bir şey uydurulmuş. Ehli Beyt, görüş bildirir. Fetva vermez. Falanca konuda bize gelen ilme göre bu konuda böyle düşünüyoruz der. Ama illa bize uyun demez. Kur'an'a uyun, Resulullah'a uyun der. Görüş bildirmenin dinde yeri vardır. Bütün geçmiş tahkik ehli, işin hakikatine varmış ehil kişiler görüş bildirirler. Görüşlerini bildirirler. Siz o görüşleri değerlendirirsiniz. Ben hayatım boyunca sultanların saraylarında fetva vermiş şeyhlerin, şehir İslamların görüşlerine rağbet etmedim. Ama ben Allah yolunda Resulullah varislerinin, ehli beytin hiçbir çıkar gözetmeksizin karşılıksız olarak fi sebilillah yaşamlarının değerlerini bilmeye çalıştım ve onların görüşlerinden istifade ettim. İstifade edin, görüşleri değerlendirin. Ama bilin ki hiç kimsenin fetvası sizi yarın kurtarmayacak. Şu grup bu görüşü savunabilir, öbür grup bu görüşü savunabilir, falanca mezhep şunu savunabilir, olabilir. Ama bunların dedikodusuyla bir yere varamazsınız. Bugün sorun Türkiye'nin %99'u Müslüman. Hangi mezheptensin? mi? Hanefi. Peki Hanefi ile Şafii'nin farkı ne? Hanefi ile Hanbeli'nin farkı ne? Hanefi niye Hanefi? Şafii niye Şafii bilmez. Ve da efendim hangi imanın, imanda hangi inancı sahipsin? Eşari mi, matur mi? Adamın ne eşariyi duymuştur hayatında, ne matur diye duymuştur. İman, hangi mezhep, imanda hangi mezhep diye böyle bir olay da yok. Bunlar da kalkmış orada. Dolayısıyla şimdi sizin yapacağınız iş artık papağan gibi başkalarının dediğini falanca filanca bunu demiş de filişmakence iman bunu demiş de filanca bunu demiş de, bir yana bırakın. Kendi aklınızla, kendi anlayışınızla, kendi idrakınızla, kendi irfanınızla bu konuyu baştan ele alıp yeni baştan sorgulayarak anlayıp öğrenmeye çalışmak. Başka şansınız yok. Bakın bugün herkes üniversite mezunu, herkes iş güç sahibi, büyük kazançlar sahibi, etiket uman sahibi. Bunlar için bu kadar hayatınızı veriyorsunuz ve burada bırakıp gideceksiniz yarın ölümden sonra hayat var diye inanıyorsunuz ve o ortama dair hiçbir bilgiyi araştırıp sorgulamıyorsunuz. Üstüne üstlük doğduğunuz köyde, kasabada veya çevrede caminin imamından, o günün şartlarına göre yetişmiş kişiden vesaireden öğrendiğiniz 3-5 dini bilgiyle de ben dinimi biliyorum diyorsunuz. Yani ölümden sonraki ebedi hayatı riske atıyorsunuz. Ölümden sonraki ebedi hayat için kural bir tane. Diyor ki herkes elleriyle yaptıklarının sonucunu yaşayacaktır. Hiç kimse hiç kimseye fayda veremez. Allah size asla zulmetmeyecektir. Şimdi olay bu kadar net bildirilirken sizin Geleceğinizi hesaba katarak, ölüm ötesini hesaba katarak bir takım şeyleri artık sorgulama zamanınız gelmedi mi? Ben demiyorum ki, gelin bana tabi olun, bana uyun, ben, benimle işiniz yok. Biraz evvel söyledim, kepenkleri kapıyorum. İnşallah namaz konusunu da anlattıktan sonra ortadan gene çekiliyor. Yıllardır yoktu Gene çekilecek. Ama sizin sırtınızda büyük yük var. Ölümden sonra yaşayacaksınız. Tek başınıza yeni bir ordama gideceksiniz. Ve bu ortama hazırlanmıyorsanız sonucu zor iş. Girin internet sitesine okuyun. Veya girin okyanusum sitesine. www.orb.org.ukianusu.com Bakın şu sitede bütün bilimsel verileri göreceksiniz. Beyinle ilgili, insanın yapısıyla ilgili bütün batıda çıkmış son bilgileri bu sitede göreceksiniz. Dolayısıyla size tavsiye okyanusum.com'da bütün aradıklarınızı bulacaksınız. Benim istem değil, bir arkadaşımın sitesi. Ama bulduğumuz bütün bilimsel gelişmeleri, teknolojik gelişmeleri, teorik fizik düzeyindeki gelişmeleri hepsini bu siteye gönderiyorum ve orada yayınlatıyorum. Dolayısıyla yani şu konuda neydi diyeceğiniz bir hal yok. Bütün sorularınızın cevapları benim yazdığım şekilde, anlattığım şekilde okumak isterseniz Ahmet Hulusi Ork'ta. Orijinalleriyle, İngilizce orijinalleriyle, videolarıyla birlikte izlemek isterseniz Okyanusun.com'da mevcut. Bütün işin başı yanlış bir şekilde edindiğimiz yukarıda Tanrı var, yukarıda Allah var anlayışını terk, etme, terk etmek. Onun için iki kitabımı özellikle tavsiye ediyorum. Birisi Hz. Muhammed'in açıkladığı Allah. İkincisi de Hz. Muhammed neyi okudu? Yukarıdan gökten eline yazılı bir metin gelmediğine göre oku, ıkra sözüyle neyi okuması istendi ve neyi okudu? Bu iki kitapta çok ana sorularınızın cevaplarını çok net bir şekilde bulabileceksiniz. Beyin dedim, beyin konusunda en önemli şey şurası. Ne yapın yapın, beyninize zarar verecek olan alkol, uyuşturucu, sigara, gibi şeylerden mutlaka uzak durun. Dünyada size verilmiş olan en değerli hazine beyindir. Beyin sağlığından daha değerli bir şey yoktur. Beyne verdiğiniz tahribatı asla telafi edip geri alamazsınız, düzeltemezsiniz. Ve kullandığınız yanlış şeylerin beyne verdiği zararı da şu anda da birçokları çekiyor. Şunu hatırlayamıyorum, şunu düşünemiyorum, şurada takılıyorum, şöyle hallere düştüm gibi şeylerin arkasında hep sigara, alkol, uyuşturucu vesaire gibi şeylerin beyne verdiği zararlar var. Bir elektronik kitin üstüne bir suyu dökmek, bir şeyi damlatmak nasıl oradaki devreleri bozuyorsa bu gibi maddeler de gidip beyinde zarar veriyor ve bunlar artık tıp ben %100 ispat edilmiş, tespit edilmiş şeyler. Lütfen ne yaparsanız yapın beyninize zarar vermeyin.